Arkadaşlar birisinden öğrendim. Bakın şeyde ezanda 4 defa Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber diyoruz. Sonra şahitliğe geçiyoruz. Yani Allah bir manada bize diyor şöyle demiş oluyor. Kalbinizde, kafanızda, gönlünüzde onun ululuğu, yüceliği, büyüklüğü, kibir oluşu, her şeye gücü yeten en büyük ulu oluşu yerleşmedikçe, o yüzden tekrar Allahu Ekber, Allah büyüktür, Allah büyüktür, Allah en büyüktür, Allah en büyüktür, Allah en büyüktür demek aslında. Ondan sonra şahitliğiniz tam manasıyla makbul olur diyor. Ondan sonra eşhedü en la ilahe illallah. Ondan sonra şahitliğin tam manasıyla kalbinizde mutmain olması gerçekleşir diyorlar. Allah'ın ululuğu, yüceliği, en büyük oluşu oturduktan sonra. Yani önce Allah'ın büyüklüğünü kalbine nakşetmeden, önce büyüklüğünün kalbine nakşetmeden şahitlik tam olarak kalbinde oturmaz gibi bir mana var diyorlar. İkinci aşamada sonra bu Allah'ın ululuğu, sonra şahitlik, sonra şahit olduğun Allah'ın gönderdiği Resul'e şahitlik. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Sonra hayyâle selâta namaza davet. Hemen direkt emir. Namazdan sonra kurtuluş. Namazdan sonra felah. Kurtuluşun namazda olduğu. Sonra tekrar Allahu Ekber, Allahu Ekber. Kebir oluşunu tekrar kalbine, aklına, ruhuna yediriyorsun. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ve bütün bunların sahibinin tek bir ilah olduğunu ilan ediyorsun. La ilahe illallah. Yoktur ondan başka ilah diyorsun en sonunda da. İşte hadislerde geçen şeytan ezanı duyunca böyle affedersiniz kaçacak delik arar gibi hadisler var ya. Şu manaları çok iyi bildiği için kaçacak delik arar tabi. Bunun okunduğu yere melekler, ruhaniler gelir. Bunun okunduğu yerden şeytanlar, habis ruhlar kaçar. O yüzden sesi güzel, makamı güzel insanlar affedersiniz gırtlak ağalığı değil, gırtlak şovu değil. Şu manaları hissedip okurlarsa bütün halkta da tesiri daha fazla olur. Çok önemli. Makamı, sesi güzel olmadığı halde, makamı güzel olmadığı halde bu manaları hissederek okuyanın etrafta oluşturacağı çok ciddi tesirler var kalplerde. Yani şöyle söyleyeyim, hayyâle selah derken bir müezzin insanları namaza çağırdığı şuurunu hissetmeli. Hani Çağrı filmindeki o Bilal-i Habeşi'yi oynayan kişi gibi. Hayyâle salah, hayyâle salah, hadi haydi namaza, kurtuluşa, buraya gelin. Onu hissetmeli.